Değerli takipçilerim selamlar. Araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bizim toptan marketlerde kafe ve Türk kahvesi fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Öncelikle bizim toptan marketlerde Nescafe Klasik diyor 112 lira 50 kuruş. Nestle Cafe Met var şöyle gördüğünüz gibi 170 gramı 46 lira 90 kuruş. Bizim toptan marketlerde. Mehmet Efendi kuru kahve ise 150 gram teneke 79 lira 90 kuruş. Ülker Kafe Kram var toz salep diyor 10.15 gram 29 TL bizim toptan marketlerde değerli takipçilerim. Nestle salep var şöyle 17 gram oluyor 2 lira 60 kuruş. Nesquik var şöyle 420 gram diyor 48 lira 90 kuruş. Nestle'nin sıcak çikolatası var 18.5 gram diyor 2 lira 60 kuruş. Ülker Kafe Gram var latte diyor 10.17 gram adet fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ülker'in kafe kranları ise 24.17 gram 49 lira 90 kuruş. Şöyle Nescafe üçü bir arada onlu var 29 lira 50 kuruş 17 gram oluyor. Ülker Kafe Kıran üçlü diyor. O da 24 tanesi 55 lira 90 kuruş bizim toptan marketlerde. Ülker Kafe Kıranlar o da 66 lira. Jacobs'un kahvesi var ikisi bir arada 40'lısı 119 lira 90 kuruş 10.5 gram diyor. Şöyle gördüğünüz gibi Jacobs var değerli takipçilerim. Kahvesi diyor ikisi bir arada diyor 27 lira 90 kuruş. Şöyle Jacobs'un üçü bir aradaları ise onlu paketi 27 lira 90 kuruş bizim toptan marketlerde. Mehmet Efendi şöyle gördüğünüz gibi teneke diyor kuru kahvesi 500 gramı 136 lira 50 kuruş. Şöyle kafemetler var 100 gramı ise 24 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Devam edelim. Şöyle Jacobs'lar var Monarch Gold diyor 25 çarpı 2 gram 49 lira 90 kuruş. Şöyle Kafe Kıran Gold var Ülker'in bir ürünü 100 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde 48 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Bakalım başka hangi çeşitler var. Şöyle Biz Cafe Gold var 100 gramı 27 lira 90 kuruş. Biz Klasik diyor Cafe diyor. Bu da Nescafe tarzında. Yanlış bilmiyorsam 100 gramı 25 TL. Şöyle Kafa Kram'ın klasiği var 100 gramı 32 lira 90 kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya değerli takipçilerim. Şöyle Tanç Profesyonel diyor, spesiyel diyor. 250 gramı 75 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle Teçin Gold'u var şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir ürün. Bunun ise satış fiyatı 250 gramı 79 lira 50 kuruş.
Şöyle bizim kahvesi var, beyazlatıcı diyor. Süt tozu diyelim biz ona. 200 gramı 18 lira 90 kuruş bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz. Kafe Kram'ın şöyle Ülker Türk kahvesi var. 100 gramı 19 lira 50 kuruş. Şöyle Jacobs'un bir ürünü var, 40 çarpı 16 gram diyor. Bunun da satış fiyatı 119 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Efendi'nin Kafe Express'u var değerli takipçilerim. Bunun satış fiyatı 1 kilogram oluyor. 244 lira 50 kuruş bizim toptan marketlerde. Express var şöyle kahve diyor 1 kilogram 265 lira 90 kuruş. Şöyle Teç'in profesyoneli var değerli takipçilerim. Bu da 1 kilogram oluyor. Adet fiyatı ise 271 lira 90 kuruş bizim toptan marketlerde. Şöyle Kolombiya var, filtre kahvesi diyor 250 gramı 69 lira 90 kuruş. Şöyle adet fiyatı değerli takipçilerim. Devam edelim. Başka neler var? Hangi ürünler var bizim toptan marketlerde? Nestle şöyle gördüğünüz gibi 200 gram Kafe Mate var. Bunun ise satış fiyatı 92 lira 50 kuruş. Mehmet Efendi kuru kahve ise şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Şöyle bir ürün. 100 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde 26 lira 25 kuruş. Şöyle afiyet olsun Türk kahvesi var. Bunun ise satış fiyatı 100 gram oluyor. 16 lira 50 kuruş. Ülker Kafe Krem var, şekersiz diyor, fındıklı. 24 çarpı 11 gramı 53 lira 90 kuruş. Jacobs'un üçü bir arada yumuşak kahvelisi 40'lısı ise 148 lira 90 kuruş. Bizim toptan marketlerde. Takipçilerim Kafe Kran'ın şöyle camda, şöyle size ürünü göstereyim. Üçü bir arada diyor. Şöyle bir ürün. Kavanoz hediyeli. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde hemen bakıyorum. 6 çarpı 18 gram diyor. 73 lira 75 kuruş bizim toptan marketlerde böyle bir ürünün satış fiyatı var değerli takipçilerim. Bakalım başka devam edelim neler var. Şöyle Nescafe Klasik var değerli takipçilerim. 1 kilogram oluyor. Bu da teneke değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı 378 lira 90 kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Şöyle 1 kilogram Nescafe Gold var. Teneke bu da değerli takipçilerim. 900 gram. Bunun ise satış fiyatı şöyle size göstereyim böyle bir ürün. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde 575 lira 95 kuruş.
Nestle Cafe Met 2 kilogram ise 345 lira 95 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.